Burun kemiği eğriliğinin tedavisi ameliyatla oluyor. Bu ameliyata septoplasti veya S M R diyoruz. Bu ameliyatta burun kemiğinin e, özellikle e, eğri olan kısımlarının düzeltilmesi, bu kısımdaki kemiklerin alınarak düzeltilip geriye konulması veya düz-, tamamen dışarı çıkarılması e, ameliyatıdır. Bu ameliyatın önemli kısmı burnu taşıyan mekanizmaların e, herhangi bir şekilde bu ameliyatta e, hani zedelenmemesi ve o kısımlardan çıkarım yapılmamasıdır. E, burun kemiği ameliyatı e, on sekiz yaşından sonra diye bilinir genellikle ama e, birazcık daha esnetmek gerekirse bayanlarda on altı, e, erkeklerde on yedi yaşından sonra burun kemiği ameliyatı yapılabilir. Burun kemiği ameliyatından sonra genellikle tam tedavi olur. Ama e, önemli olan burun kemiği ameliyatına karar verirken bunun yanında eşlik eden başka burun tıkanıklığı nedenlerinin olup olmamasıdır. Yani bir insanda burun kemiği olabildiği gibi bunun yanında bir burun etlerinde büyüme de olabilir. Veya bir burun kanadının e, özellikle burun e, kemiğiyle yapmış olduğu açı ki biz buna nazal valv diyoruz. Nazal valvde darlık da olabilir. Bu durumda sadece burun kemiğini düzeltmek bu hastanın nefes alması için yetmeyecektir ve ameliyat sonucunda çok iyi nefes alamayabilir. Bu yüzden e, ameliyat öncesinde yapılan e, endoskopik muayene tam olarak yapılmalı ve teşhis tam olarak konulup ameliyat buna e, göre planlanmalıdır.